Bugün Türk uzay tarihinde yeni bir sayfa açıldı. TAURUS Piko uyduları Türkiye'nin teknolojideki yeni adımını temsil ediyor. SpaceX'in Transporter 12 göreviyle fırlatılan bu uydular, Gümüş Uzay Teknolojileri tarafından geliştirildi. Her biri sadece 452 gram ağırlığında ama büyük bir vizyonu taşıyor. Bu piko uydular, düşük maliyetli ve ölçeklenebilir bir iletişim ağı kurmak için tasarlandı. Artık veriler, sensörlerden doğrudan uzaya ulaşabiliyor. Amaç, internet altyapısının bulunmadığı kırsal alanlarda nesnelerin interneti bağlantısı sağlamak. Tarım, enerji ve afet yönetimi artık uzaydan izlenebiliyor. TAURUS takımı 510 kilometre yükseklikte yörüngede görevine başladı. 4 uydu, Türkiye'nin veri akışını dünyaya taşıyor. Her veri bir sinyaldir. Her sinyal bir yaşamı birbirine bağlar. TAURUS Piko uyduları, Türkiye'nin uzaydan dünyaya uzanan bağıdır. Bu başarı, milli uzay ekosistemimizin özel sektörle güçlendiğini gösteriyor.